Hande'yi mi merak ettin? Sabah konuştum Zümrüt teyzeyle. Psikiyatra gidecekti.
Öylesine aradım. İyi değildi ya. Hayırdır ya? Ne bu böyle imalı gülmeler falan?
Kendi salaklığıma gülüyorum biliyor musun? Dünden beri bekledim. Belki beni de merak edersin, belki beni de ararsın diye.
Betül başlama yine ya.
Bana söz verdin Yaman.
Sana söz verdim, tamam. Sana bir söz verdim, sözümde de duruyorum zaten, değil mi? Hande benim arkadaşım ya. Hayır ne istiyorsun anlamadım ki. Hayatından mı çıkarayım, ne istiyorsun?
İstesem de yapamazsın. Sen Hande'den vazgeçemezsin Yaman. Biliyor musun? Birbirimize çok benziyoruz Yaman. Sen nasıl Ferit'e rağmen Hande'den vazgeçmediysen, ben de bile bile nişanlandım seninle. Ama yok. Ben yapamam böyle. Eğer hala Hande ile bir hayalin varsa benden vazgeç. Beni oyalama. Çünkü ben artık sana duyduğum bütün aşk kalbime gömmeye hazırım.
Kalp Yarası ATV'de.